Mehmet Ildırar Hoca Efendi. Mehmet Ildırar bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Afyon'da dünyaya gelmiştir. Kuleli Askeri Lisesi'nden öğrenimini tamamlayan yazar Ankara Harp Okulu'ndan teğmen olarak mezun olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yarbay rütbesiyle emekli olmuş ve Almanya'ya yerleşmiştir. Orada çeşitli konularda sohbetler vermiştir ve Semerkant dergisinde yazılarını yayınlamıştır. Birçok eseri bulunmaktadır. Yazarımız iki bin on iki yılında İstanbul'da hayatını kaybetmiştir.
Şu anda Gavsımızın oğlu Seyyid Mübarek Avustralya kıtası Sydney, Melbourne'da, önce buradan Amerika'ya gitti. Amerika'da tekkelerimizi tanzim etti. Oradan Kanada'ya geçti. Kanada'dan Endonezya, Malezya, oradan Avustralya. Senin şeyhin dünyayı tuttu. İrşat makamı dünyaya hakim oldu. Ben kırk senedir sohbet ediyorum, övünmece yok. Şu kadar evliya menkıbesi anlattım. Gavsımızın makamı gibi mürşidi dünyanın dört tarafını tutan bir mürşit kitaplarda yok. Senin mürşidin dünyaya avucuna aldı. Senin mürşidin cihana hükmü yürüdü. Amerika'da tekkeler var. Avrupa'da yedi sekiz devlette, bilmiyorum sayısını, üç yüz mü diyeyim Abdurrahman? iki yüz tekke sahibi kitaplarda yok. Yakın tarihte Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin müridi çoktu. Ondan sonra böyle Gavs-ı Kasrevi, Sultan Seyyid Muhammed Raşid gibi er oğlu er hidayet rehberi, Sancağı Muhammedi'yi elinde taşıyan bir zat çıkmadı.
Yarbay Mehmet Ildırar kimdir? Nakşibendi tarikatının Almanya vekiliydi. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Afyon'da doğmuştur. İlk ve orta öğrenimini Afyon'da tamamladı. Daha sonra Kuleli Askeri Lisesi'ni kazandı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında aynı liseden mezun oldu. bin dokuz yüz elli iki yılında ise Ankara Harp Okulu'ndan teğmen olarak mezun olmuştur. yirmi yedi yıl askeri hizmette bulundu. Ekim bin dokuz yüz yetmiş birde yarbay rütbesiyle emekli oldu. bin dokuz yüz seksen üç yılında Almanya'ya yerleşti. Burada tasavvufi konularda sohbetler yaptı. Bu sohbetlerin büyük çoğunluğu Semerkant Yayınları tarafından kitaplaştırıldı. İlk olarak Gavs-ı Kesrevi Seyyid Abdülhakim Hazretlerine mürit olan, Gavs-ı Kesrevi Hazretlerinin vefatından sonra da Seyda Muhammed Raşid Hazretlerine mürit olan, Seyda Hazretlerinin de vefatından sonra Adıyaman Kahta ilçesi Menzil köyünde ikamet eden ve vefat eden Gavs Sani Seyyid Abdülbaki Erol Hazretlerinin müridi ve vekili olarak Almanya'da nice kutlu hizmetlerde bulunmuştur. Binlerce Müslümana muazzam sohbetler eden, gurbetteki vatanından uzak olan din kardeşlerimizin yüreklerine su serpen ve daha sayamayacağımız güzellikleri barındıran, başka kapıdaki halifeliği bu kapıdaki köleliğe değişmem diyerek sadakat örneği gösteren üç büyük evliyanın hizmetinde bulunmuştur. Çok değerli emekli Yarbay Mehmet Ildırar Hoca Efendi on sekiz sıfır sekiz iki bin on iki Arife günü sabah girdiği yoğun bakımdan Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Ne güzeldir ki Arefe günü sevgilisine gitti. Bayram günü Rabbinin yanında olacak. Rabbim ondan binlerce kez razı olsun. Biz şahidiz ki hizmet ehli, mütevazi, müthiş bir insandı. Mehmet Yarbay, emekli olduğu T S K'nın tarihine de insanların gönlünde taht kurması ile altın yıldızla gereken bir zat idi. Gerçek, gönül ehli bir komutandı. Naaşı on dokuz sıfır sekiz iki bin on iki Pazar günü, Ramazan bayramının birinci günü Adıyaman Kahta ilçesi Menzil köyünde defnedilmiştir. Gavs Sani Hazretleri Kuddise Sirruhu buyurdular ki, Mehmet Yarbay büyük evliyadır. Almanya'da sohbetine giren abilerden Yarbay Efendi'nin birçok keramet ve özel hallerine şahit olduklarını dinledik. Ama kendileri keramete iltifat etmezdi. Derdi yüce İslam'a hizmetti. Ümmeti Muhammed'in istifade etmesi için sohbetleri genelde ses kaydına çektirirdi. Bir ses kaydında kendi ağzından bir rüyasını anlatmıştı. Bu rüya şu şekildeydi. Allah'ın sevdiği bir kulu olduğunu anlamamak hiç de zor olmayacaktır. Gavs Sani Kuddise Sirruhu Hazretlerinin Yarbay Mehmet Ildırar'a müjdesi. Yarbay Mehmet Ildırar Hoca Efendi ile mazisi eşkıyalıkla bilinen ve büyük kerametle Gavs-ı Bilvanisi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin sofiliğe kabul ettiği Abdülcelil Celilo aralarında ahiret kardeşi olmuşlardır. Hizmetler, ibadetler, çileli zamanlar derken Abdülcelil bir gün vefat etmiş. Rahmetli olunca menzile defnedilmiş. Aradan hayli zaman geçmesine rağmen Yarbay Mehmet Ildırar Hoca Efendi, ahiret kardeşi Abdülcelil'in neden hiç rüyasına girmediğini merak etmiş. Yolu tutmuş, menzildeki kabrine gelmiş. Mezarın ayak ucuna oturmuş. Hüzünlü bir halde, ey benim ahiret kardeşim Abdülcelil, onca zaman geçti, neden hiç rüyama gelmedin diyerek ve toprağı eliyle okşadığı halde ağlamış. Bir miktar durduktan sonra oradan ayrılır. O gece uyuduğunda Abdülcelil rüyasına gelmiş ve Mehmet kardeşim, elhamdülillah ben çok iyiyim, rahatım yerinde. Allah saadatlardan razı olsun. Onların sayesinde ruhum azat edildi.
Beni kabre koyup üstümü kapadığınızda bir zat geldi ve kefenimin üzerine bir tane sarık koyup gitti. Hemen ardından şimşek gibi iki melek, Münker Nekir geldi. Bana sual edeceklerdi ki kendi aralarında vallahi bu saadatların sarığı diyerek uzaklaştılar diye sohbet etmiş. Gene rüya esnasında Yarbay Mehmet Ildırar Hoca Efendi Abdülcelil'e peki bana bir nasihat eder misin deyince Abdülcelil kul haklarını öde. Çünkü kul hakkı çok olanlar kabirde hapis kalıyor. Kul hakkını ödeyenlerin ruhu azat ediliyor, serbest dolaşıyor nasihatinde bulunmuştur. Yarbay Mehmet Ildırar Hoca Efendi rüyadan uyanmış. Derhal Gavs Sani Kuddise Sirruhu Hazretlerine giderek anlatmış ve sultanım Abdülcelil'in kefenine koyduğunuz sarıktan bir tane de ben istiyorum diye rica etmiş. Bu duruma cevaben Gavs Sani Kuddise Sirruhu Hazretleri de buyurmuş ki Mehmet, sanmam ki saadatlar sana yedi taneden az bıraksın. Allah makamını âli etsin. Semerkant Şirketler Grubu bünyesindeki İstanbul Kurtköy'deki Emsey Hastanesi'nde vefat eden Yarbay Mehmet Ildırar Hoca Efendi'nin vefatından evvel baygınlık geçirmeden dudaklarından dökülen son sözleriydi. Ben hastanede itikafa gireceğim. Hızır geldi, Peygamberimiz geldi olmuştur. Yarbay Mehmet Ildırar'ın cenazesi bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Afyon'da doğan Ildırar seksen beş yaşındaydı. Bir süredir Emsey Hospital'de tedavi gören Mehmet Ildırar on sekiz Ağustos iki bin on ikide saat on yedi kırk beşte vefat etmiştir. Asker emeklisi olması hasebiyle Yarbay lakabıyla tanınan Mehmet Ildırar'ın naaşı sabah namazından sonra Menzil köyüne defnedilmiştir. Tasavvuf yolunda ilerlemek isteyenlere ışık tutan bir yıldız kaymıştır. Sohbetleri çok sevilen Mehmet Ildırar seksen beş yıllık bereketli bir ömrün neticesinde Hakk'ın rahmetine kavuştu. bin dokuz yüz seksen üç yılında Almanya'ya yerleşen Mehmet Ildırar, tasavvufi konularda sohbetler yapmıştır. Pek çok insanların kurtuluşuna vesile olmuştur. Bu sohbetlerin birçoğunu Semerkant Yayınları tarafından kitaplaştırmıştır. Sohbetlerinden derlenen tasavvuf eserleriyle tasavvuf ilmine büyük hizmette bulunan Mehmet Yarbay, Mürşit ve Mürit Hukuku adlı eserinde Gavs-ı Bilvanisi Seyyid Abdülhakim Hüseyin'i Hazretlerinin dergahına inkiyat ettiği günden bu yana sadakatini korumuş, ehli hal bir büyüğümüzdü. Büyük hizmetlerine ve ilminin erginliğine rağmen sofi ahlakını en güzel şekilde yaşayan, çok mütevazi bir hal insanıydı. Mehmet Yarbay ağabey, Abdülhakim Hüseyin Hazretlerinin kendisine yaptığı tavsiyeyi şöyle nakleder. Tasavvuf ilim gerektirir. Ben bu yola ilk girdiğim zaman Gavsım Seyyid Abdülhakim Hüseyni Hazretleri bana şöyle derdi. Mehmet, sen zahirde bir alim gibi ilim okumadın. Senin şeriat bilgin zayıftır. İtikada ait olan konularda pek çok eksiğin vardır. Sen onun için bir müddet Risale-i Nur oku, ilmin genişlesin. Mehmet Ildırar tasavvuf yoluna girişiyle alakalı hakikatli bir rüyasında şöyle anlatıyor. Üstad Bediüzzaman Hazretlerini pek çok defa rüyamda gördüm. Bir defasında ise şöyle gördüm. Düşmanla muharebe ediyoruz. Ben subayım, düşman veznindeyim. Bizim de mevziye girmemiz gerektiğini söylüyorlar. Bir mevzi bulmak için sağa sola bakarken Bediüzzaman Hazretleri hazır oldu. Önüme düştü. Mevzi aramaya başladık. Merdivenlerden kuyuya iner gibi Üstad rahmetullahi aleyh uçmaya başladı. Uçtu. Ben de arkasından uçtum. İçeri geçtik. Yeşil bir cami-i şerifin yanına geldik. Caminin kubbesi camdan idi. Yağmur yağıyordu. Suları yeşil, renkli, şarıl şarıl akıyordu. İçeri girince kubbe iki parçalı oldu. Sağ taraf tarikat kubbesi, sol taraf Risale-i Nur kubbesi oldu. Ben ne yapacağım derken Gavsımızı tarikat kubbesinde gördüm. Üstad Bediüzzaman Hazretleri ise Risale-i Nur kubbesine gitti. Ben de sağdaki tarikat kubbesine gittim. Oturdum. Üstad bana baktı ve güldü. Ve bir gün Kasrik'e vardığımızda Gavsımıza gidip rüyamı naklettim. Şöyle buyurdular. Mehmet, o gördüğün muharebe dünyadır. İman ve küfür harbi olmaktadır. Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'ın ve Risale-i Nur'un ahlakıyla seni o cami-i şerife indirmiş. O yeşil kubbe şeriat-ı Muhammediye'dir. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem kubbesidir. Sağdaki kubbe ise ehli tasavvufun kubbesidir. Senin nasibin olan yer tasavvuf kubbesidir. Doğudan batıya, dünyanın ne tarafına gitsen senin nasibin Nakşibendidir. Mürşit ve Mürit Hukuku Mehmet Ildırar, sayfa beş yüz doksan altı beş yüz doksan sekiz. Mehmet Ildırar ağabeyin sohbetlerinden derlenen Risale-i Nur'da Tasavvuf isimli eserinde ise Risale-i Nur ile tasavvufun, imanın inkişafı ve hakiki imanın ele geçirilmesi için birbirinden ebediyen ayrılmayan Kur'an-ı Kerim'in iki bahçesi, iki meyvesi olduğu anlatılarak Risale-i Nur'un daha iyi anlaşılmasına hizmet etmiştir. Allah Azze ve Celle ağabeyimizi en güzel şekilde mükafatlandırsın ve bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Sabah ezanı okundu ve tekbir getirilmeye başlandı. Bir müddet sonra Gavs Hazretleri geldi. Sabah namazı kılındı ve binlerce kişi aynı anda tekbir getirdi. Dakikalarca süren tekbir sesinden müthiş bir uğultu çıktı. Sonra Yarbay Mehmet Hoca'nın cenazesi cami kapısında göründü.
Seyitlerin çoğunu siyah giyinmiş gördük. Cenazeyi camiye soktular. Ta minbere kadar getirdiler. Cenaze namazını bizzat Gavs Hazretleri kıldırdı. Akabinde Gavs Hazretleri ile beraber elli altmış görevli tabut alıp Markat'a gitti. Yarbay Mehmet hocamızı bizzat Gavs Hazretleri defnetti. Fakat defin işlemi çok uzun sürdü. Yaklaşık bir saat kadar camide sürekli tekbir getirildi. Sonra bayram namazı kılınıp hutbe verildi. Gavs Hazretleri tövbe verdi. El ziyareti vermedi. Binlerce kişiye patates yemeği, makarna, bulgur pilavı ikram edildi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin bizleri kardeşlerim.